Yorgunum huzuru bulamadım anne. Geceye sarıldım ışığım yok anne. Anlattım sokaklara dediler vay be. Dost dedik el verdik çıktılar kahpe. Güvenim kalmadı kimseye anla. Kalem ve kağıdım kalsın yanımda. Huzuru istedim dediler zamanla. Temiz büyümedim gezdim silahla. Anlatma her şeyi bilmesin kimse. Salağı oyna hadi gerçeği gizle. İnce ince döşedim hayatımı ritme. Büyüdüm tek yoktu yanımda kimse. Bu bana sorun değil yaşarım tekten. İhtiyacım yok size yürü lan ergen. Çekemem kaprisi yerin diplen. Samimi değilsiniz gelmeyin işte. Yeterince açıkladım gerçeği değil mi lan? Zorlama sabrımı bürümesin gözü kan. Duramıyorum bra kafada şeytan. Dengimiz değilsiniz olamam düşman. Çek hadi çek sigaradan bir duman. Halislere düş bok kendinde kurulan. Düşemem sizin kadar olamam kurban. Maddeye bağımlılık bizlere düşman. Bıraktım her şeyi gören yok anne. Göz altlarım mosmor hayalleri düştü. Olmuyor tabi bak sahteden gülme. Konuşur oldum abi aynada kendimle. Kaybettim her şeyimi yeter derken. Bir umut parıldar gücümüz yokken. Namlu başta tabi derdimiz çokken. Açtı kanadını siyah melek gökten.
Satır satır yazıyorum yaşadığım anıları. Tek başıma büyüdüm, yaşadım en alasını. Başladım küçükken açmaya yaraları. Boyun eğmem kimseye, çekerim ben acıları. Ben istersem alırım her zaman en iyisini. Dostumu satmadım hiçbir zaman sizin gibi. Kahpe olan ben değil, her zaman sizdiniz. Şimdi sizde para gibi elimin kirisiniz. Doğduğum mahallemi anlatayım Akbelen'i. Toz pembe geldi, yaşadım ben orada her şeyi. Dost sandım ben de yanımdaki herkesi. Yavaş yavaş tanıdım sırttan vuran kahpeleri. Şerefini kaybetti soktuğumu mahallesi. Uyuşturucu, gaz, tecavüz sarmıştı her yeri. Bunları yapan kimseye hiçbir zaman el vermedim. Siz içindeyken hepsine ben karşı geldim. Hem Kürt hem Türk hem Laz hem Çerkez, ezdirmem hiçbirini, hepsi benim kardeşim. Sevmeyen çekip gitsin, yanımızda belirmesin. Kendini bir şey sanan siktiğimin faşistleri. Söylediğim her şey şimdi size ağır geldi. Boşversenize ya, sizce ne kadar sikimdeydi. Bakın lan dalganıza, bırakın alay etmeyi. Hiçbir zaman ellemedim bana dokunmayan kimseyi. Bağırmadım anneme hiçbir zaman sizin gibi. Büyüdüm sokaklarda yetim bir çocuk gibi. Kaybettim babamı üç aylıkken dün gibi. Duramadı yanımda hiçbir zaman çınar gibi. Olsaydı şimdi babam yanımda böyle olmazdı. Kalemden dökülen sözler kağıda dolmazdı. İçimde yeşeren ümitler bu acıyla solmazdı. Kağıda dökülen kelimeler kifayetsiz kalmaz.